Sabahın 5'inde okyanusa gitmek için ne tür bir delirmişlik hali olmalı? Ben arkadaşımı bekliyorum, beni almaya gelecek. Hazırlandım.
Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor.
Kızım aşk bu suç değil ama belki aklanmalıyız.
Seviyorum ama buna boyun eğmem. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırırken.
Gün doğumunu okyanustan izlemenin güzelliği diye bir şey var bence. Ve bu çok özel bir an. Şimdi eve bir saatlik mesafede bir yere geldik arkadaşımla. Güney New Jersey tarafına. Zaten güneye doğru gittikçe New Jersey'de de bir sürü yüzlerce kumsal sıralanıyor. Ve bunlar çok uzun kumsallar. Yan yana yan yana sıralanmış bir sürü kumsal. Gün doğuyor. Çok güzel. Evet, güneşi doğurduk. O kadar güzel bir andı ki son dakika yakaladık aslında. Çünkü geldik, sandalyeleri koyduk. 2-3 dakika sonra güneş doğdu. Çok güzel şu an burası. O kadar huzurlu ki. Çok göstereceğim. Ama çok soğuk. Çok soğuk olduğu için hem kalın giyindik hem üzerimize bir şeyler aldık. İşte battaniye, ceket falan. Öyle şeylerin hepsi gerekiyor. Ve şurayı göstermek istiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Havalar iyice soğumadan bu yakaladığımız son şeyler, fırsatlar. O yüzden de çok mutluyum. New Jersey'nin çok uzun sahilleri var. Bu sahiller zincirinden bir tanesi de bu. Bu böyle bayağı bir uzanıyor. Güzel bir yer ama. Yazın hınca hınç dolu zaten her gün. Şimdi de biz sabahın 6'sında buradayız. 6.30 falan gerçi şimdi. Durum bu. Su çok güzel gerçekten. Ama çok dalga var.
مش حلقة شكلي في هواك يا الغالي.
Selam herkese. Şimdi öncelikle neden böyle saçımla yüzümü kapatmak istedim? Çünkü dev gibi bir şey çıktı, sivilce. O yüzden de o beni çok rahatsız ediyor. Birazcık böyle saçımla kapanırsa güzel olur. Dün okyanustaydık arkadaşımla ve ben onun minicik bir videosunu hazırladım. Sabahın 5'inde gün doğumunu izlemeye gitmiştik. Aslında yüzmek de istiyorduk ama çok dalga vardı. Onu videonun içinde de söyledim zaten, çok dalga var falan diye gösterdim. Hem de şöyle bir şey vardı. Dalgalar çekilince çok böyle büyük çukurların olduğunu gördüm, derin. Ve biraz ayağımla ilerleyip oralara doğru gittiğimde de böyle bataklık gibi gömüldüğümü fark ettim. O biraz beni ürküttü açıkçası. Ve hiç kimse yoktu yüzen. Dedim ki ya tamam, hani yüzmeyelim işte, kumda duralım. Biraz dalga yedik falan filan. Islandık tabii. Yani çok büyük dalgalar geliyordu çünkü. Keyifliydi ama genel anlamda bayağı keyifliydi. Zaten asıl amaç gün doğumunu izlemekti. Gün doğumu zamanı gittiğimizde 5 gibi yola çıktık işte. Bir saat gittik, park ettik vesaire. İşte 6'yı biraz geçiyordu tam yerleştiğimizde ve o kadar soğuktu ki hani arkadaşım arabadan gidip battaniye falan aldı kendine. Ceket falan olmasına rağmen üstümüzde. Şu an burası da öyle, mesela uzun kollu <laughs> giyindim. Elbisenin üzerine. Hava çok serinledi. Yarın mesela akşam 11 derece falan olacak. Gene gündüzleri fena değil. Güneş ısıtıyor. Hava sıcak. Hani hala kolsuz elbiseler, terlikler falan giyiliyor. Ama sanki bir haftası falan var. Sonra daha da serinleyecek bence. Aslında Eylül'ün ortasına göre hava gayet iyi. Sıcak bile denebilir.
Öyle ya, okyanus gerçekten tatlıydı ama yüzerken öyle olmuyor. Dışarıdan yani kumsal ortamını yaşarken çok güzel tabii ki. Çünkü ben onu çok seviyorum. Ve burada da çok özlüyorum. Ama en azından hani iç kesimlerde olsak böyle bir şeye erişemezdim. En azından burada sahiller var. Bir saat gidiyoruz, sahildeyiz. O beni mutlu ediyor açıkçası. Öyle. <laughs> Size göstermek istediğim bir videoydu. Arkaya bakar mısınız ya? Cezveler, mezveler. Her zamanki yerimdeyim yani. Mutfaktayım gene. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle gün içerisinde yaptığım şeyleri de eğer bir yerlere gidiyorsam ya da bir yerlere ziyaret ediyorsam, evde oturup kös kös bir şey yapmıyorsam, onun haricinde bir şeyler yapıyorsam çekmek istiyorum. Ve asla sıkmadan minik minik. Belki güzel olur. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gene görüşürüz.